Çabuk otur, çabuk otur. Tut bu dürbünü. Al bu renkli boyaları. Yüz boyama. Hemen çıkar içinden. Çabuk çıkar abi gelmeden. Çabuk olman lazım, çabuk olman lazım. Abiye öyle bir şaka yapacağız ki hem çok komik olacak hem çok ilginç olacak.
Peki nasıl bir şaka yapacağız?
Bak nasıl bir şaka yapacağız biliyorsun. Şu dürbünü görüyor musun?
Evet.
Bu dürbünün baktığımız yerleri var ya şuralar. Şuraları biz siyah renge boyayacağız, tamam mı? Ondan sonra alacağız koşa koşa dürbünü alacağız. Koşa koşa abinin yanına gideceğiz. Diyeceğiz ki abi havada bir cisim var, hemen bakman lazım. Abi hemen dürbünü alacak, perdeliği açacak. Bundan baktığı zaman dürbünle ne olacak biliyor musun?
Yalnız sonra temizlenecek mi?
Tabii yüz boyama. Bu yüz boyama boyası.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim oğlum.
Yalnız renkli yaparsak daha çok dikkat çeker. Böyle renkli bir şey gibi olursa daha...
Ama bu siyah. Biz bunu renkli yaparsak abi anlar. Ama siyah yaparsak anlamaz. Şimdi burayı, bu iki tarafı siyaha boyayacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Berat bitti mi?
Bitti.
Hemen kurumadan gitmemiz lazım. Hemen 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 kalemi ver bana. Ver ver ver. Hadi kalk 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 kalk. Çabuk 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 çabuk. Ama hiç belli etme, tamam mı? Çaktırma. Buğra!
Abi!
Buğra!
Abi!
Hani?
Havada bir cisim gördük. U F O olabilir.
Havada bir cisim mi gördün?
Evet, acayip.
Ne?
Gerçekten U F O olabilir. Böyle dönüp dönüp gidiyor bizim mahallede.
Nerede? Dönüp dönüp gidiyor mu?
Berat dur, Berat dur, pencereden bakacağız.
Ben burada mı bakacağım?
Evet evet, dürbünü alsana, dürbünü alsana.
Ver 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 çabuk.
Aç aç perde aç, perde aç.
Perdeyi açamayacağım.
Aç aç. Çabuk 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 çabuk. Çek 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 Buğra, çabuk gidecek. Buğra gördün mü uzaylıları?
Ben bir şey göremiyorum baba.
Bak etrafta dönüyor dönüyor.
Ben yok.
Uzaylılar. Aynı sana benziyor.
Göremiyorum.
Çakmadı.
Baba ben bir şey göremiyorum.
Oğlum görmüyor musun uzaylıları?
Yo.
Aynı sana benziyor oğlum, iyi bak.
Baba dönen bir şey yok ya, şaka mı yapıyorsun?
Ya şaka yapmıyoruz, aynı sana benziyor gerçekten bak.
Abi!
Belki de gitmiştir, olabilir, sen bir tekrar bak istersen.
Bakayım.
Evet aynı sana benziyor. Aynı senin gibi uzaylılara benziyor.
Benim, burada öyle bir şey yok.
Nerede öyle bir şey yok?
Burada öyle bir şey yok baba, ben bir şey...
Ya bizim sabahtan beri bizim evin etrafında geziyor Berat, değil mi?
Vallahi göremiyorum. Şaka yapıyorsunuz siz bana.
Şaka yapmıyoruz.
Şaka yapıyorsunuz.
Tıpkı sana benziyor. Senin gözlerin gibi böyle.
Gözlerim gibi mi? Ne olmuş gözlerime?
Evet. Uzaylılara benziyor aynı.
Benim gözlerim mi?
Evet.
Baba şaka yapıyorsunuz ya.
Yok şaka yapmıyorum.
Baba bu ne?
Berat kaç.
Ne yaptınız siz?
Berat kaç. <laughs> Berat kaç.
Gelin buraya.
Berat kaç. Dur Buğra.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne yapıyoruz?
Baba gözlerim. Siz bunun ucunu siyah mı boyadınız?
Evet siyah boyadık.
Ben de diyorum niye bir şey göremiyorum ya. Asıl şaka o değil buymuş.
Evet o. Dürbünle tersinden bakıyorsun.
Niye böyle bir şey yaptınız? Elime böyle verdiniz ama.
<laughs> Berat sen niye abiye tersten verdin eline dürbünü? He?
Bilmiyorum, yanlış yeri boyamamışız.
Yanlış yeri boyamadık. Bilerek orayı boyadık ki büyük, büyük olsun. Biz bilerek orayı boyadık ki o yuvarlaklar büyük olsun.
Ama gözlerim simsiyah olmuş.
Abi! Abi! Bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Eğlendir.
Hı?
Hepsi benim suçum bu.
Hepsini merak mı yaptın?
Hepsi Berat'ın suçu.
Gel buraya biraz.
Hepsi Berat planladı.
Kapatma kapıyı.
Kapatma kapıyı Berat.
Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Aa, uzaylılar geldi. Uzaylılar uzaylılar.
Uzaylılar.
Buğra dürbünle bak. Hala inanıyor ya. Berat hala inanıyor ya. Hala inanıyor ya.
Ya baba siz neden böyle yapıyorsunuz ama ya?
<laughs>
Beni yakala gıdıkla.
Artık Berat'ı gıdıkla.
Gıdıklayayım, tut bunu.
Berat'ı ver bakayım. Berat'ı haşla. Haşla Berat'ı. Allah yatır Berat'ı, yatır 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 yatır. Haşla Berat'ı. Allah gıdı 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 gıdı. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, dur. Berat var ya.
Evet.
Berat güreşçi olacak.
Güreşçi mi olacak?
Evet.
Nasıl oluyor?
Otur sen şuraya. Otur şuraya. Otur şuraya.
Evet.
Otur. Evet Berat, bana sabah yaptıklarını yap Berat'a.
Oturdum.
Buğra abi.
Allah.
Allah. <laughs> Beni böyle bir yatırıyor.
Anam bırak. Evet.
Bir de ne yapıyordun Berat? Bir de ne yapıyordun? Bir şey daha yapıyordun. Ay tekme atmak yok. Tekme atmak yok.
Tekme yok.
Güreşir gibi nasıl yatırıyordun beni?
Gel. Göster.
Bak iyi izle.
Az kendini serbest bırak.
Kendi serbest bırak. Allah.
Allah.
<laughs> Beni bir atıyor, atıyor böyle yere.
Abi de üstüme çıkıyor.
Heh, bir de üstüne çıkıyor. Sonra bir de öpüyor bir tane. Öpüyor.
Bir tane de öpsün.
Öpme, öpmeyi unuttun Berat.
Bir tane de öpsün.
Berat öpmeyi unuttun. <laughs> Vallahi sabah baba dedi otur koltukta, oturdum. Boynuma sarıldı.
Evet.
Dedim sabah öpücüğü atacak herhalde.
Evet.
Baba serbest bırak kendini, serbest bıraktım. Bir yatırdı beni. Abi.
Ama bir şey söyleyeceğim ya.
<laughs> Ay yerim ben seni. Hemen.
Siz niye böyle bir şey yaptınız?
Güzel oldu mu?
Güzel olmadı.
Tipe bak.
Gözlerimin çevresi simsiyah oldu.
<laughs> Ne güzel oldu ama ya. Buğra abi sen ne çalıyordun?
Ben piyano çalıyordum. Bir tane parçayı bitirdim. Onun tekrarını yapıyordum.
Ne bitirdin?
Another Love diye bir parça var baba.
Oğlum ben sana Türkçe şarkı çal demedim mi?
Ya baba ama gösteride çalacağım, ne yapayım?
Çal bakayım bir o zaman. Nasıl bir şey?
Çalayım.
Berat geç bakalım o tarafa. Dur abi rahatsız etme. Berat sen güreşçi mi olacaksın? Yerim ben seni. Hadi bakalım.
Tamamını çalayım mı?
Çal.
altı dakika ama.
Yok tamam çalma. Bir girişini çal.
Bir girişini çalayım.
Sadece giriş.
Gözlüğümü takmam lazım.
Tak.
Görmem için.
<laughs> Bakayım bir. <laughs> Vay çok komik görünüyor Berat ya.
Bakın dinleyin.
Evet dinliyoruz.
Ses açalım.
Ses aç. Buğra. Bir şey diyeceğim. Dur. Dur dur bir şey diyeceğim. Oğlum siz bu şarkılara ne gösterisi yapacaksınız?
Çok güzel olacak ama.
Ya Allah'ını seversen vazgeç ya.
Ama müzik hızlanıyor bak, sonrasında şöyle bir şey de oluyor.
Evet devam et. Oğlum kapat kapat. Kapat dur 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 dur. Kulağımın zevkini bozma.
Ya baba sen eski kafasın ya.
Ben eski kafayım oğlum.
Sen böyle şarkıları sevmiyorsun ya.
Oğlum ben sana burada Müslüm Baba, Bergen abla, ondan sonra Ferdi Baba, Orhan Baba çal öğren demedim mi?
Allah aşkına baba, onlar piyanoyla çalınır mı Allah aşkına ya?
Yıldız ablanın şarkıları, Ceylan'ın şarkılarını çal öğren demedim.
Piyanoyla çalınır mı onlar baba?
Çalınır tabii ki.
Onlara bu Bu müzik aletiyle çalınır. Onlar piyanoyla çalınır mı ya?
Ba Barış Manço'nun şarkılarını öğren demedim mi?
Barış Manço'nun şarkıları ama bazıları var baba piyanoda. Ben ne yapayım?
Ben anlamam. Berat gidiyoruz. Benim canım sıkıldı.
Nasıl ben anlamam ya?
Benim canım sıkıldı. Türkçe şarkı öğreneceğim.
Benim de canım sıkıldı. Önce gözümü boyuyorsunuz sonra laf sayıyorsunuz ya.
Berat gidelim. Hadi bay bay.
Bekle, bekle.
<laughs> Tipine bak.
Abi, bir tut şuna bakayım. Ben, ben var mı diye bakacağım. Allah gerçekten.
Ay uzaylılar geldi.
Yok artık inanmam ya. Ona ya, inanmam artık.
Ay uzaylılar geldi. Ya yerim Berat seni.
İnanmam artık.
Hadi görüşürüz Buğra.